Yılların bize verdiği şeylerden biri de kırışıklıklarımız değil mi? Evet, daha özgüvenli ve mutlu olabilmek için kırışıklıklarınızdan siz de kurtulun. Bunun için yılbaşı öncesi Medicalife'de indirim var. An içinde oluşan mutsuzluk çizgimiz veya sigara çizgisi veya elmacık kemiklerimizdeki çöküntüler, maalesef ki de yüzümüz yer çekimine karşı koyamıyor ve bu yüzden de sarkmalar ve yaşlılık belirtileri başlıyor. Onun dışında zamanla cildimiz kolajenini kaybediyor ve genç görüntüyü elden bırakmamak adına PRP ve dermapen uygulamalarını hayatımızdan eksik etmemeliyiz. Onun için de güzel bir kampanya başlatmış Medicalife. Evet, tüm bunları yaptırmışken de herkesin vazgeçemediği lazer epilasyon için hadi bekliyorum sizi. Hemen programınızı siz de oluşturun yılbaşı öncesi ve indirimlerden siz de yararlanın. Unutmayın, kontenjan sınırlı sayıda.